Evet arkadaşlar, herkese merhaba, herkese bol kazançlı günler. Bugün bir borsa videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Borsamızın adı BingX borsası. BingX borsası yeni kullanıcılara neler vaat ediyor? BingX borsası ekstradan bizim takipçilerimize neler vaat ediyor? Özel ödülleri nelerdir? Bu verdiği ödülleri nasıl kullanacağız? Nasıl kazanç elde edebiliriz? Borsayı nasıl kullanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi BingX KOİNMATİK e, yaz işareti yukarıda yazıyor. Özel olarak bize ekstradan ödüller veriyor eğer benim linkimden üye olursanız arkadaşlar. Peki bu ödüller nelerdir? Gördüğünüz gibi elli dolarlık bonus alıyoruz arkadaşlar. Direkt kullanabileceğiniz iki yüz dolarlık bir bonus daha alabiliyoruz. Eğer yirmi bin dolarlık hacim yaratabilirseniz, bunu herkes yapamayabilir. yirmi dolarlık sigorta kupon alıyoruz. Copy trade işlemleri yapacağız. E, yaparsak burada yapmak isterseniz yirmi dolarlık sigorta e, zararınızı yirmi dolarlık karşılıyorlar. beş bin yüz yirmi beş dolarlık da yatırma bonusu var. Bunların hepsinin e, ayrıntılı şekilde ilerleyen dakikalarda değineceğiz arkadaşlar. Burada kısaca bahsetmiş olduk. E, borsamızda K Y C yok arkadaşlar. Burada borsamızın en büyük özelliğinden biri. Ben de duyunca şaşırdım. E, kripto para alımı satımı yapmak, para yatırıp çekmek, bu borsayı kullanmak için herhangi bir K Y C doğrulaması yapmanıza gerek yoktur. Tek ihtiyacınız olan e-posta ve bir telefon numarasıdır arkadaşlar. E, bu özel ödülleri almak için açıklamalar kısmındaki linke tıklamanız gerektiğinden bahsetmiştim. O linke tıkladığınızda bu sayfa sizi karşılıyor zaten. Burada e-postanızı ve şifrenizi yazıp hemen kaydol butonuna basaraktan kaydınızı tamamlayabilirsiniz. E, bonuslarınız yaklaşık kırk sekiz saat içerisinde hesabınıza düşüyor arkadaşlar. Bildirim olarak gelir. Eğer uygulamayı kullanırsanız uygulamadan bildirim olarak gönderir. Ben uygulama üzerinden devam edeceğim. İsterseniz siz web sitesi üzerinden devam edebilirsiniz. Klasik bir borsa arayüzü bizi bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi piyasalar, spot, vadeli, copy trade, varlıklar kısmı burada görünüyor. E, şuradan yeni kullanıcı ödüllerine bir bakalım. Bize neler vaat ediyor bu borsa. Ee, burada arkadaşlar yeni kullanıcılar için gizemli kutu var. iki yüz e, dolarlık bir yatırım yaptığınızda, para yatırdığınızda alabileceğiniz ödüller bu şekilde oluyor. Ee, bir kutu mu kazandım ben de aynı şekilde. Kuponlarım kısmına gitmiş. Ona bakarız şimdi arkadaşlar. Ee, para yatırma yaptığınızda iki yüz dolara yakınlık bu kutuyu açabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde buradan check-in yaparak e, çeşitli ödülleri buradan alabiliyorsunuz. Benim aldığım ödüller var mı? Ödül detaylarına bakalım.
İşte e, burada yirmi dolarlık bonus almışım. on üç, on dolarlık copy trade ve sigorta kuponu almışım. Bunlar hep kuponlarımda görünecek. E, bu V S T'ye takılmayın. Bu bir demo hesabı arkadaşlar. E, hiçbir kazancınız ya da karlarınız için değil. Bu işlemleri öğrenmeniz için size verilen bir şey. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Burada gördüğünüz gibi yatırma ve çekme işlemleri yapabilirsiniz. Eğer iki yüz dolar yatırma yaparsanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki U S D T'lik bonus alacaksınız. üç yüz dolarlık yatırırsanız üç U S D T'lik bonus alacaksınız. yirmi bin hacim ulaşırsanız on dolar, on bin hacime ulaşırsanız bir on dolar daha. Bu spot, bu, e, vadeli herhalde. Burada bu şekilde yeni kullanıcı ödüllerinden bahsetmiş arkadaşlar. Peki gelen kuponlarımızı nerede göreceğiz? Gelen kuponlarımızı bu şekilde burada göreceğiz arkadaşlar. Bakın, e, bazı kuponlarımız burada aktif değil. Belli şartları var. E, ne diyor? İşlem hacmi yedi bin dolar olduğunda kilit açılır diyor. E, burada ne diyor? İşlem hacmi bin dolar olduğunda, e, şey açılır, bonus açılır. İşlem hacmi kırk bin dolar olduğunda bonus açılır. Sizin alacağınız elli dolarlık benim linkimden kayıt olarak bunlardan değil arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan direkt kayıt olduğunuz için açık bir şekilde gelecek. Hesabınıza yatacak, anında kullanılabileceksiniz. Bu bilgiyi vereyim. Bunlar ekstradan buradan verdiği, e, etkinlik ödülleri. Dediğim gibi para yatırıp, e, ne bileyim checking yaparak günlük girişlerden aldığınız bonuslar bu şekilde. Buradan, e, gördüğünüz gibi doğrulamalar falan var. Burada sertifikalı değil, basit doğrulamalar var. E, E-posta doğruluyorsunuz, kimlik doğruluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan arkadaşlarınızı davet ederek referans geliri, e, kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında buradan spot piyasalar var. Buradan alım satım yapabilirsiniz arkadaşlar. Grafikleri açarak buradan grafikleri inceleyebilirsiniz. Grafiklere göre alım satımlarınızı buradan basitçe hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Burada emirlerimiz var. Piyasa limit her borsada olduğu gibi. Ee, buraya alacağınız fiyatı yazarak, bu alt kısma da paranızı yazarak almak istediğiniz miktarı alım satım yapabilirsiniz. Hızlıca anlatıyorum. Burada copy trade var arkadaşlar. Copy trade hesabınıza, e, para atarak arkadaşlar, ondan sonra buradan birisini takip ederek, e, copy trade yapabilirsiniz. Bonuslarınızı kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi buraya transfer etmeniz gerekebilir. Onun dışında vadeli işlemler var arkadaşlar. Vadeli işlemleri de yapabilmek için buraya transfer etmeniz gerekiyor. Transfer edemezseniz kullanamazsınız vadeli işlemleri ama sizin kuponlarınız, size gelecek olan elli dolarlık kupon zaten burada hazır halde gelecek. Direkt kullanabilirsiniz. Vadeli kısmına girdiğinizde nasıl işlem açarız? Buradan, e, limitinizi ayarlarsınız arkadaşlar. Kaldıraç, e, oranınızı ayarlarsınız.
E, short ya da long için ayrı ayrı ayarlayabilirsiniz. Bunu ayarladıktan sonra çapraz izole marjin modu var. Bonuslarınız için bu çok mühim bir şey değil ama ekstradan borsayı kullanmak isterseniz çapraz veya izole marjin modunu değiştirebilirsiniz. Buradan Pepe'yi işlem açalım. Long açabilmek için fiyatı giriyorum. Long diyorum arkadaşlar. Şuradan Bitcoin'i açayım. Buradan fiyatı yazarak long dediğimiz anda emrimiz başarılı diyor. Gördüğünüz gibi pozisyonumuz açıldı. Burada da açık emirler de görünmüyor çünkü pozisyonumuz açıldı. Buradan arkadaşlar e, takip eden zarar durdur kullanabilirsiniz. Takip eden zarar durdur çok ayrı bir konu. Bunu da e, eski videolarımda anlatmıştım. İsterseniz bakıp inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim e, işlemi nasıl kapatırız veya ters buton ne işe yarar? Ters butonuna bastığınızda long anında short'a döner arkadaşlar. E, kapat butonuna batarak, basarak da işleminizin tamamını veya yarısını kapatabilirsiniz. Zarara kapattık işlemimizi biz. E, bu şekilde burada standart ve sürekli var arasındaki hiçbir farkı ben anlamadım. Bunların sonuçta hepsi kaldıraçlı işlemler. Onun dışında copy trade anlattık. Varlıklar kısmını anlatmaya gerek yok zaten arkadaşlar. E, borsamız bu şekilde basit kullanışlı bir arayüzü var. Her borsada olan basit bir arayüz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, benim anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. E, bana destek olmak isterseniz de videoya bir beğeni ve abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.